on beş Mayıs'ta yüzde otuz. Tahtalı Barajı İzmir'in e, ana barajı. E, en büyük barajı üç yüz milyon e, metreküp gibi oldukça devasa sayılabilecek, yani Türkiye şehirlerinde oldukça büyük bir barajımız bizim ve e, İzmir'in suyunun yaklaşık yüzde otuz ve yüzde kırkını Tahtalı sağlar. E, Tahtalı Barajı sağlar. Ama e, şu anda yanlış su kullanımından olduğuna inandığım bir durum var ortada. Çünkü iki bin yirmi bir yılında Tahtalı Barajı yüzde yetmiş dolu. üç Haziran itibariyle konuşmuyorum. Yani bugünkü tarih itibariyle konuşuyorum. iki bin yirmi birde, yirmi ikide bu yüzde altmışa düştü. iki bin yirmi üçte yüzde kırklara düştü, kırk üçlere düştü ve şu anda günümüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz gibi çok ciddi bir düşüşte, çok tehlikeli bir döneme girdik biz. Bu ne demektir? Bu daha hemen hemen daha yaz yeni başlarken yüzde yirmi sekize düşmesi demek. Bunun e, barajların dolum ayı olan Kasım sonuna doğru yüzde onların da altına düşeceğinin göstergesidir bu. Bu çok tehlikeli bir durum. Yani bu İzmir için çok tehlikeli bir durum ama bunun e, büyük hatası, biz barajlar doluyken de hep yeraltı sularını çektik. Yer altından su kullandık. Ee, özellikle yüzde elli beş, yüzde altmış gibi İzmir'in suyu, yani günde yaklaşık dört yüz bin metreküp suyu biz hep yer altından çektik. Bu çok büyük yanlıştı. Tahtalı doluyken iki bin yirmi iki bin yirmi ikilerde bizim oradan çekmemiz gerekiyordu bu suyu. Ee, çünkü yeraltı suyu bir yere gitmiyor. Yeraltı suyu zaten sizi bekliyor aşağıda ve rezerv olarak sizi bekliyor. Tehlikeli kurak yıllara karşın rezerv olarak sizi bekliyor. Ama biz hala İzmir'de maalesef suyu kullanmasını e, yani bilmiyoruz. Çok da kötü su kullanıyoruz.
Bizi ne bekliyor? Ne yapalım?
Bizi şu anda ciddi anlamda şu, e, İzmir'in nüfusu ciddi olarak artıyor. Örneğin iki bin yedilerde üç milyon yedi yüz bin iken şu anda dört buçuk milyon olduk, yani sü-, sürekli olarak müthiş bir nüfus artışımız var bizim. Ama su şeyimiz belli. Şimdi Türkiye'de şu anda bin üç yüz kırk metreküp gibi kişi başına bir e, düşen bir su potansiyelimiz var bizim. E, ve su fakirliğine doğru yanaşıyoruz, yaklaşıyoruz. bin metreküpün altında olanlara su fakiri deniyor zaten. İzmir ise fakirin de fakiri. altı yüz metreküp gibi çok devasa, çok az bir suyumuz var bizim aslında ve bu suyun çok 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 dikkatli kullanılması gerekirken ama biz hala o gereken özeni, hassasiyeti göstermiyoruz. Ee, bu dönemi belki atlatacağız. Tamam, bu dönemi belki yüzde yirmi sekiz su demek en azından gene bir altı aylık su demektir. Ama bir sonraki gelen kurak dönemi biz maalesef atlatamayız. Yani yer altına tamamen e, saldıracağız. Yer altına su çekmek demek, derinlerden su çekmek demek, ağır metal çekmek demek ki biz bunu iki bin sekiz yılında yaşadık zaten. Arsenik testleri yapıldı çünkü bütün sularımız arsenikliydi. Ağır metal yönünden çok zengindi. E, çok daha derinlere gittiğimiz zaman çok daha büyük enerjiler harcayacağız. Çok da büyük enerjiler harcayıp çok da e, ağır metal yönünden çok zengin sular çekeceğiz ki bunlar hiç de hoş şeyler değil bizim açımızdan. Bu nedenle bizim suyu e, kullanmasını öğrenmemiz gerekiyor.
Kıymetli bir
Bir fotoğraf alayım hocam sizden. Allah yakışıklı Allah şu ama göbeğimi yok ettiler.
Ama göbeği için içi şey.
Şöyle ben de neydi bizim kızın ismi ya? Ben de o, o çekmiş böyle bizim arkadaşlar ya diyorlar o göbek ne diyorlar, tamam mı? Göbek yok evet.